مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده.
Şu an yepyeni bir splitin içerisindeyim. Gidin oğlum buradan.
حبيبي قرب بص.
Eşek mi bunlar hocam? Bu çocuk öldü, bu bir.
Ya onun
Bu da öldü hocam. Bu iki. Kaç tane varlar? Ona göre reload atacağım.
Heaven var bir.
Tamam.
Ne görecekler ki?
Bu da öldü.
Bir düşman.
Bu da öldü iki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şeyi şaşırıyorum. Metroda asansörlerde mesela tam kapanırken birisi geliyor ya, hemen kapatma tuşuna daha hızlı basıyorum ama açtığımı zannediyor. <laughs> Bir de teşekkür ediyor. Ben de rica ediyorum. Bir tane tespit söyleyeceğim ama gerçekten çok sağlam bir tespit. Herkesin bilinci altında yatan bir şey. Metroda oturuyorsun. Bir sürü yer dolu. Yanında bir tane boş yer var senin. Bir de karşıda bir boş yer var. Birisi bindiği zaman karşıdaki boş yere oturmasını mı istersin yoksa senin yanındaki boş yere mi?
Karşı.
Aslında içten içe senin yanındakini istiyorsun. Bunun sebebi sen yanında oturulmaya layık biri olarak görmek istiyorsun kendini. Karşıya oturduğu zaman bundan rahatsız oluyorsun ve şey düşünüyorsun.
Bu.
Neden benim yanıma oturmadı?
Çok mantıklı.
Bu yaratıkların bir suçu yok aslında.
Ama benim hiç arkadaşım yok.
Aga ben direkt oturmasınlar diye çantamı koyuyorum ama eğer bir gün koymazsam bunu deneyeceğim. Alt metinde hep bu gizlidir yani.
Peki şey yapıyor musun? Yürüyen merdivenden indin. Metroya tam döndün böyle metro gelmiş. İnsanlar inmiş. Kapı kapandı kapanacak. Yetişebilirsin koşarsan. Ama o geçişi ver.
Umurumda değil kanka. Asla koşmam. En havalı yürüyüşümü yapıp içeri girer ve...
Var mesela.
Abdullah.
Ya Elif bir şey konuşuyor şurada.
Eylül bir şey.
Pardon.
Şu bombayı benden alın. Bir daha asla bu bombayı taşımayacağım. Onunu o... Ne?
Hey yo, what the fuck?
Bir şey diyeceğim. Ben bu salak sticker'ı niye unuttum? Önceki videoda kaldı o. Arkadaşlar burayı görmüyorsunuz. Bu salak sticker'ı asla kullanmayın. Sizden bir tahmin almak istiyorum. Bu nişangahla sence kaç kill alabilirim Eylül?
24.
Tamam. Sence Mete?
41.
Hani 40 maşallah. Maşallah hani.
Hayır. Kaç 43 var evet.
Hayır. Hayır yok.
Evet, Sage orada.
Solda da var.
Kuruyorum.
Dur. Öldü.
Böcek.
Ya ama adam geldi.
Adam.
Spike B'de düştü.
Bu da öldü.
Hadi bir düşman kaldı.
Bu da öldü.
Helal.
Şöyle bir kör attım.
Gözlerini kapat.
La Jett nerede?
Hiding dedi.
Hiding mi dedi? Hiding'in İngilizcesi?
Ne gör?
Saklanıyor herhalde. Öyle bir şey değil mi?
Sence iki mermiyle vurur muyum?
Yük kalmadı.
Hayır.
Oğlum sen de beni sarsıp durma bak. Zınk. Çık oğlum. Baba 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 gidiyor gidiyor gidiyor.
Gözlerini kapatalım.
Öldü. Devam et. Devam ettin. Ettin devam.
De.
Ultim ne görecekler?
Yanındayım.
Ananı kaçma. Tamam öldü.
Suyunuzu iç, su iç Abdullah.
Suyum bitti ki ya, yanımda yok. Bak şimdi izledin.
Orada.
Öldü bu. Bu öldü, bu bir.
Oo.
Spike
Sanırım bizden biri elendi hocam.
Ya laf anlattım burada.
Dinkledim. Dinkledim de bu. Oğlum öyle güzel bir dink attım ki Jett'e ama ölmemiş.
C'de düştü.
Ya bu sefer de midde mi bu?
Ve tepede yani.
Öldürdüm.
Ne görecekler?
Tamam. Attın.
C'de düşman görüldü.
Öldü bu. Bu öldü, bana bakıyor ama bir yandan öldü bu hocam.
O da öldü.
Lan haritaya bakıyordum. Öldü. Gel.
Karşılığını gani gani verdiler ya.
Aşağı düştüm. Düştüm. Kaldırımdan düştüm aşağı. Helal helal helal, çok iyi.
Bu şaşırabileceğim bir şey değil ya.
Oğlum. Yedi bir tane. Öldü. Gel
Sabah.
Haydi be.
gel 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 gel. Şimdi şurayı işaretledim. Bekledim bekledim.
Ya o var ya senin.
Öldü. Öldü hocam.
Spike A'da düştü.
Bir tane daha smoke'tan çıkmazsın biliyorum seni ama. Şurada belki. Çıkarsın lan. Çık. Çık. Çık.
İşim bitti.
Oğlum.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Çık. La 0 10. Let's go. Oğlum ben canavarlaşıyor muyum günden güne?
Jett senin AWP ile lig atlama videonu izlemiş bence. Daha demin
Bunu söylerken o kadar zorlandın ki.
Gel gel.
Umarım yemek yiyordun.
hiçbir şey yapmıyordum.
<laughs> Umarım bir şeyler yapıyordun yani.
Eminim.
Hayır.
At ben.
Jett sanırım.
Ne yapayım? Çok üstüme geliniyor ya. Of.
Bana oynanıyor abi. Kanka bunlar C. Yani benden duymuş olmayın ama C bunlar.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Nerede? Garaj. Garaj garaj net garaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
Ses yapıyorum.
İşte bunlarla.
16. 16, 16.
4 gün sürdü.
Demiştim abi, demiştim. Şu duvara sıksana 2.
Yuhum gelir. Hayır, silahım yok.
Tehdit yok edildi.
<laughs>
Sık dedim ama sık dedim 2.
Ama silahım yoktu.
Bekle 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 bekle, zıpladım buradan. Kanka körüm de yok ki ya.
Yük kalmadı.
Niye bu kadar ses verdin?
Spike
Neredeyim? Neredeyim? Neredeyim ben?
Bir tane buldum.
A'da düşman görüldü.
Öldü. Onunu. Ya yanlış canı aldım.
Gel gel.
Tamam. Geriye kaçtı bu, biliyorum. Bu da öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal. Hop. Hayda.
Aa ölmüş.
Sal be. Sal. Tipe baba bir de sağ sol yapıyor bak, al sana. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika ne? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben ay.
<laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir dakika diyorum.
Bu LC'ye gelmezlerse kendime bir tane tokat atarım.
Nasıl olur?
Tokattan kurtuldum.
İzliyor musunuz?
Ananı. Bu ne nick'i biliyor musun? Kanka ben CS'de globaldim.
<chuckles>
Biz de böyle nickler koyuyorduk CS'de. Böyle salak salak.
Çok da arkadaşım yok.
C'deler.
Helal.
Gözlerini kapatalım.
Al işte.
Bana mı diyor?
Yok.
Öldü, öldü.
Ultiyi basarım. Ananı avradını ölürüm.
Bir düşman kaldı.
Oha lan.
Şuraya attın. Buradaydı, şuradan çıkacak bak. Bekle bekle bekle, biliyorum. Çık çık. Aa duydum. Duydum.
Nasıl duydun ya?
Çözmen lazım.
Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan soldan duydum. Bu oyunda hile ne zamandır var lan? O soldaydı.
Sen kullanmaya başladığın zamandan beri.
Yok kanka. Doğru.
Bak bununla ilgili şaka yapacaktım ama hayır.
Benim de aklıma bir şaka geldi de.
Teçhizat.
Ben söyleyeyim mi? Benim yapacağım şaka şeydi.
Söyle.
Bir palyaço vardı. O mu?
He yok. Yok.
Ha, tamam, aynı şaka değil o zaman. İsim benzerliği ya da korsan cenaze, ikisinden biri. Oğlum bunlar garaj önünden hiç açılmıyorlar ya.
Öl de silahını alayım.
Uzun süredir bana bu kadar fazla destek vermiyordu Eylül bu. Beni gururlandırdı yani. Gel gel. Şu garajdakini kıracağız gel. Gel. Hepsini kır bunu. Bu ne lan? Klasik mi var sende? E ben öldüm.
Hayatım.
Aa ulti açtı bizimki.
Sakin ol, ölmedim.
Baba bak baba bak. Lan öldüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şanslı seni, şanslı kili boy.
Benim maçlarımda immoların ne işi var ya?
Aa, niye? Bir dakika bir dakika, bir dakika. Burada bir cinsiyetçilik sezdim. Ne? Sen kızsın diye.
Ne alakası var?
Minazilik mi yapıyorsun?
Bak bak, cinsiyetçilik artı ırkçılık oldu şu
Burada onun.
an. Ora nere?
İşaretledim ya.
Aldım. Hemen de.
Ya hayır.
Spike yerleştirildi.
Altında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da öldürdüm. Onu da öldürdüm bu arada. Öldürdüm onu da.
By the way.
Oğlum bu çocuk dilenci mi, ne yapıyor? Kral hadi al onu. Aferin lan.
Aklıma Ares videosu geldi.
Benim aklıma da Aref Gafuri geldi.
Ha.
Hatırlıyor musun? Aref Gafuri. Aref Gafuri. Bu teleport atan çocuktu değil mi? O teleportlanan.
Sizce gerçek mi o?
Gerçek. Nasıl ya? Kısmetse olur gerçek değil mi?
Gerçek.
İzliyor musun lan?
Ya yok oğlum, ne izleyeceğim ya? Manita teröründen dolayı izlemek durumunda bırakıldım. Kollarım bağlandı zorla. Göz kapakları. Bu çocuklar hiç garaj gelmiyorlar biliyor musun? Ananı öldüm. Duvarı açmadan önce de beni öldürmeyi ihmal etmedi köpek. Çıksana oğlum. Oğlum çıksana, 10 kişisiniz zaten. Ne yapacaksın? Bir el alıp ne yapacaksın? Bak çık, bir daha çıkmayacaksın oradan. Ben bunu dördünü de alırım by the way.
Gözlerini kapatalım.
Önümdeki duvar olmasa net almıştım.
Olmadı ama olsun, üzülme.
Önümdeki duvar olmasa.
Ha?
Hayatımda ilk defa A'yı tutuyorum. Çok heyecan verici. A geliyordu. Buraya kadar geldi, geri döndü lavuk. Oğlum siz hasta mısınız? Dinkli o. Koş lan oradan, devam et. Yardım lazım. I need help.
Silahları var ya.
Spike yerleştirildi.
Bir şey diyeceğim bu arada. 24 kill diyen hanginizde? 25 olmuşum.
Ben.
Elendin, çık. <laughs> Ber bir de o kadar hevesli söyledi ki.
Ben diyorum.
Ben de.
Ben bir şey diyecek sandım.
Ödül ne bendim? Mete sen kaç demiştin? 41 miydi?
Ben 41 demiş.
Sanki 41 biraz zor ama dur bakacağım, deneyeceğim. Eylül beni kaldırsana.
Ne? Neredesin diyecektim.
A mı? Mid var. Mid var. Dikkat et. Mid var. Mid var. Öleceksin. Geri çık. Geri çık. Git. Git buradan. <laughs> A gidiyorlar. A gidiyor. A gidiyorlar. A gidiyorlar. A gidiyorlar. Hepsi A. Hepsi A. Eşek mi bunlar hocam? Bu çocuk öldü, bu bir.
Ya onun
Bu da öldü hocam. Bu iki. Kaç tane varlar? Ona göre reload atacağım.
Heaven var bir.
Tamam.
Ne görecekler ki?
Bu da öldü.
Bir düşman kaldı.
Bu da öldü iki.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da 3. Ne yapıyor bu çocuk? Bekle, izle izle izle. Just watch.
Hayır.
Hayır.
Kalbim
İzle.
Sakin.
patladı ya. Ha. Pisuvara
Yapıyordu.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun, bir de videolara like atın. Hoşçakalın, bay bay. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen yani.
C C C C C C C.
Abdullah çok.
Aa.
Ben C long'dayım, geliyorum onlara, bekle.
<clears throat>
Ba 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 ba.
Aa, bu ne biçim duvar?
Ba.
1.52, 1.66.
Evet, ben bir geri zekalı.
Bu arada Alaturka'ya ben yapamıyorum ya.
Ya moruk hiç yapamıyorum biliyor musun ya Alaturka'ya. Moruk biliyor musun olmuyor. Bu arada 31 kill'deyiz. Bunlar middeler. İlk defa middeler. Buradan yavaşça çıksam. Çıkmış gibi yapıp şöyle onu.
Görecekler ki.
Ne oluyor oğlum? Nerede olduğuna emin olmadığım deliklerden sesler gelmekle birlikte.
Midi terk etmişler.
Böyle şuraya bak şimdi. Şuraya bakıyormuş gibi yapıp. Eylül beni kaldırsa. A'ya kuruyor. Ultiyle oynuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne zaten son el.
City City.
Kulaklıkta sorun var, o yüzden oldu.
Hep bir bahanem var.
Hayatlarını al. Bari bana versinler.
Ya tamam, beceriksizdim ve onu vuramadım. Mutlu oldun mu? Gel buraya gel. Kaçma, gel buraya. Bu arada hala bana abone olmadıysanız gerçekten abone olabilirsiniz.
890.
Bakın 200 bin aboneye gidiyoruz ve hayatınızda bu kadar komik bir YouTuber asla bulamaz. Yakışıklı, yetenekli. Şu midden bir bakabilir miyiz hocam? Bu öldü bir.
Hey!
Hey diyor bir de, hey ne? Selam. Taksi, vatandaş.
Ya.
Öldü. Şu zıplayarak şu canı emerim. Hiç de bir şey yapamazlar.
Emcikledi.
5 mermim var. Hiçbir şey yapamam burada. Korkuyorum da. Geri çekiliyorum. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Her şeyi anlatan YouTuber. Midden ilerledim.
Sen videoya giriş yaptın.
Sağa baktım yok. Sola baktım.
<chuckles>
Yok. Bu öldü. Ana! Bir fil tarafından mı sokulmak isterdin yoksa bir yılan tarafından mı?
Sen.
Yani hani ben yılan yani.
Yo.
Ha doğru, adamsın lan.
Fenasın.
Ah be enti. GG.
<chuckles> Diyorsun ki videolarda farklı davranıyor.
GG. Yani sen...
Evet.
Evet. <laughs> Hadi hadi bitirelim.
Peki.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Çoğun...
Bir söyleyeceğim. Önce başlar mısın?
<chuckles>
Hatta birisi yorum yapmıştı. Demişti ki abi bu videonun sonunda başlasana bir kere demişti.
Doğru. Merhabalar efendim, ben Abdullah Çağın. Bugün gecenin bir vaktinde çok garip bir nişangahla kaç tane kill alabiliriz onu göreceğiz. Gördük zaten. Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir.
<chuckles>
<laughs> Ve söyle.
Söyleyeyim mi? Ben bir tahmin yürüteceğim. Şey 35 kill falan alırsın.
Oha sen baya kahinsin lan.
<chuckles>
Çoğunuza bildirim gitmiyor, o yüzden abone olup hatta bildirimleri dahi açabilirsiniz. Çünkü bazı akşamlar 6'da yeni video atıyorum. Videolarda hayatın gerçeklerinden, fok balıklarından, bazen insanlardan, bazen
Ya.
Mete çık çık seslen.
hayvanlardan, bazense bazı masa türlerinden, hatta ve